Sorunun parçası olma. Benim dediğim olsun diye uğraşma. Doğru neyse olsun. Beş, kaçsa haddini bilip hududunda kalmayı becermen lazım. Ve iki kişi arasında şeytan denen sistemin işlediğini unutma. Bak Psikoloji iki yüz otuz dört, şeytan denen sistemin insandaki işleyişliği adlı dersi dinlemeyi sana tavsiye ederim. Yani iki kişi arasında şeytan denen sistem nasıl çalıştığını anlamak için iki yüz otuz dört, Psikoloji iki yüz otuz dört, şeytan denen sistemin insan, insandaki işlevini orada anlatıyor. Zahirperest olma, akıl hocaların kim olduğunu, olanları seçme. Bak, akıl hocaların kim, bu çok önemli. Kadınların boşanmalarının yüzde onu kadınlara yanlış akıl veren akıl hocalarından kaynaklandığını gördüm. Bu işin ehliyim. Tevazu yapmayacağım. Kadınlar, evli kadınların boşanmaların yüzde onu diğer boş kadınlar, boşanmış kadınların etkisinde kalmış. Onun için ben dershanelerde, hanımlar dershanelerimiz var bizim, benim var. Bazı dershanelere hepsi girebilir. Bazı dershane evli hanımlar giremez benim dershaneye. Kız çocukları var orada. Abla da bekardır. Evli giremez. Evli psikolojisini çocuklara anlatır, kız çocuklarına. Bazen korkuyorlar evlilikten. Bazen de onun enkazını, kocasının enkazını çocuğun zihnine böyle, bütün erkekler böyledir diye evlenmekten veya şeyden korkuyor. Yüzde on boşanmaların sebebi e, boşanmış kadınların etkisinde kalan kadınlar boşanmış.
Kadın, kadınlar da çok dinliyor abi ya o, o tarafları.
Akıl hocalar, efendim abisi. Dinliyor tabii.
Çok dinlediler.
Ders bittikten sonra çayda ne konuşacak?
Hı.
Ders bitti. Ne konuşacak çayda? Ya birbirinin bluzlarına bakacaklar, takılarına bakacaklar. Tamam. Onun için çok dershaneleri kapattım. Vardı ben. beş altı tane hanım dershanesi vardı bize ait. Şimdi iki üç tane, üç tane kaldı. Hepsini kapattım. Oraya en sade ile gideceksin. Şart koştu. Evlenme ve evlendirme dairesi gibi yapmışlar. Görme, bakma, bakılma yeri. Takı giysilerini gösterme yeri yapılmış. O psikoloji rahatlayayım diye herkes olur olmaz özel aile hayatını anlatmaya başlamış. Hepsinin şeyi bozuyor. İster istemez bize de haber geliyor. Gelince kim? Ha, tak ona söyle bir daha gelmesin. Gelmeyecek. Bir, bir kazda da olmuyor. O psikolojisi öyle. Gitsin kardeşim, doktora gitsin. Doktora git kardeşim. Bak, akıl hocası çok önemli. Peki niye böyle sert davranıyorsun?
Dershane umum hukuktur. Orada şahsi hukuk olsa defterimi kalemimi alsa helal olsun diyebilir. Umum hukuktur. Diğerlerinin hukukunu korumak için. Hiç gözünün yaşına bakmam. Buraya bir tane zarar versin gözünü. Ya nereye kalacak sokakta bir hemen afiyetine kal. Nereye kalırsa kal onu sana hesap edecekti. Buranın hukukunu korumak benim vazifem. Ben de aynısı yapayım. Ben de cezalanmayacağım. Öyleyiz arkadaşlar. Mesela Zeytinburnu'nda. Geldin bak misafir geliyor Almanya'dan, Hollanda'dan kadar. Sekiz buçuk, üç buçuk kardeşim yemek saati. Diyorum ki üç, sekiz buçukta yedin yedin. Bir de üç buçuk şey üç buçukta yiyeceksin. Arada inerim mutfağa. Bir şey atış öyle bir lüksün yok. Yasak. Kesinlikle yasak. Niye? Biz nefis şımarık büyümüş. La, laçka yapmış bir şey bu. Bizim Zeytinburnu'nda en büyük özelliği disiplindir. Yani sisteme alışmak metodu kullanılıyor. Nefis oradan tırsıyor. Sisteme alışacaksın. Sistem işliyor, disiplin işliyor. İstediğin gibi, istediğin saatte yatamazsın. İstediğin gibi hap vuramazsın. Hani hasta değilsen. Çay saatleri bellidir. Yemek saatleri bellidir. Ara fasıl yapamazsın. Ha abi yapamıyorum. Buyurun güle güle. Senin için sistem bozulmaz. Asla. Niçin yaptırıyoruz? Bir daha söylüyorum. Nefis sisteme girmek istemez. Oruç da sistemdir. Allah sisteme alıştırmak için orucu getirmiş. Bir hikmeti budur. Sistem emri dinleyecek hale geliyor nefis. Oruçta da emri dinlemiyorsa Allah'ın emrini dinlemeyen bir insan benim emrimi dinler mi? Allah yani kim diyor? Hasan mı diyor oruç tut? Ya açlık çok elemlidir, acıdır. Allah bilmiyor mu bunu? Sen acı çekeceğini bilmiyor mu? O zaman ha Allah bunu bildiği halde söylüyorsa o zaman bir bildiği var. O zaman sen o acı Allah söyledi. Bu elem almamı Allah istiyor düşüncesi elem lezzeti inkılap eder oruç. Oruç nefsin laf dinlemesinin en yüksek provasıdır. Antrenmanıdır, sporudur. Oruçta sen bunu muvaffak olamazsan hayatta hiçbir yerde muvaffak olamayacaksın. Çünkü laf dinlemeyeceksin.
Namaz da aynı abi. Namaz da disiplin yani.
Namaz da disiplin.
Disiplin.
Ama disiplinlerin en yükseği oruçtur. Namazın bir sebabı vardır. Kur'an okumanın sebabı vardır. Zekatın sebabı vardır. Ama orucun muayyen sebabı, şeriatta geçen bir sebabı yoktur. Ne yapacak Allah? Haşir meydanına koydu şey, hesabını. Bir sürü günahım var. Hepsi tartıldı. Namaz tartıldı, koy. Zekat tartıldı. Bütün kitap okuman her şey tartıldı. Ama günah fazla. Daha belli olmayan sebep bir oruçtur. Allah bakıyor, ne tartar bu günah? O kadar orucu onu o kadar sayıyor. Orucu muayyen koymamasının en büyük hikmeti kulunu affetmek için o kantarda oruca muayyen bir sebabı yoktur. Orucun öyle bir sebabı yoktur. Allah bu kul ne kadar muhtaç? İstersen beş bin ton yapar, istersen beş kilo yapar.
Çünkü belki diyor çok fazla sevaba ihtiyacım var. Allah orucunu o kadar kabul ediyor. Onun için sabit tutmamış. Kulumu affedeceğim diyor. Sen de bu, gel bu toleransa, bu sana e, torpil çekmeye reddet. Torpilimi kabul etme. O zaman hiçbir torpilin kalmaz.
Abi Ramazan boyu bunu söylesen gene yeter biliyor musun? <laughs> Bence acayip.
Allah'ını seversin bu böyle ya. Şimdi diyor ki Allah diyor ki ne kadar kuluma, aynı hadis-i şerifi anlatıyorum. Benim yorumum tefsirim değil, haşa tövbe estağfurullah. Bilmem. Diyor ki namazın, Kur'an'ın üç aylarda işte Kadir gecesinde şu kadar, her bir harfi Kur'an'ın şu kadar sevabı var vesaire. Orucun yoktur böyle, bu muayyen sevabı yok. Bakıyormuş o kantarı yapan haşr meydanına Allah. Öyle diyor Peygamberimiz. Ne kadar bunun şeyi var, ihtiyacı var, bakar. Ha bu orucu bu kadar saydım. Allah'tan kim hesap soracak ki? Kim soracak? Zaten Allah kanunu ilahisi şuydu. Diğer esma, diyelim ki hesabı soracak şu. Hakim ismi. Ya Rab bu çok. Ötekisi diyor ki merhamet. Orucun zaten Ramazan denen bir esma var. Bunun zaten sebeb'i yoktu ki muayyen kalıp. Belli ucu yok bunun. Alt limitiyle üst limiti yok. Tamamen Allah'ın iradesi. Allah devrede midir? Devrede. O zaman haşr meydanında ne korkuyorsun ki? Allah mı devrede, melaikeler mi? Melaikeler işleri yapıyor, işin başında Allah'tır. O zaman korkmuyorum. İşin başında Allah var çünkü. Sen mesela mutfakta bir iş yapılıyor diyelim. Dün akşam oldu ya, yanıyordu da ekmek kokular iftara yakın. Ulan şöyle ne oluyor falan dedim. Dedi ki abi Bülent orada. Abi Bülent oradaysa oturdu. Abi Bülent ekmek yapıyor diyor. Yani fırına ekmek pişiriyor. Yani ısıtma değil, hamurdan ekmek yapıyor. Ha Bülent orada mı? Niye oturdun? Bülent orada. Mesela Salih veya Zeki vesaire birisi olsa, Osman orada olsa derdim ya ne yapıyor falan, çaktırmadan geliyormuş gibi bakardım yani. Çünkü olabilir yanlışlık ama. Ama bende bir güven sağlamış. Bülent bu işi yapar. Bu ekmeği yapar. Bu cihaz yanmıyor. Ekmek de yanmıyor. Bir bildiği var. Oturdum odamda. Bir şey anlatmak istiyorum. Ha, işin başında Bülent mi? Bende güven oldu. İşin başında Bülent mi? Bende güven oldu. Haşir meydanında işin başında kim?
Yok.
Allah. Bende güven oldu.
Aynı dün e, bir tane bir örnek verdin ya abi diyor. Hurmacı tanıdığın vardı sahibi. Sen geldiğin zaman sana en güzelini verdi.
E ya.
Sonra kardeşi geldi, o seni tanımadığı için aynı memurlar gibi.
Tanımıyor.
Memurlar olsa o seni tanımaz etmez. Sana sadece normal imkanlar dahilinde sana.
Ya. Fatih'te işte hurmacılar var. Fatih Camisi'nin arkasında böyle. Sokak hurmacılar. Ben şeyi çok seviyorum. Yaş hurma var ya böyle ham. O da buzdolabında oluyor.
Buzdolabında oluyor. Şimdi gittim dedim taze hurma var mı? Tezgahtan verdi. Daha yok mu? E, yok dedi. Abisi, yok kardeşiydi. Kardeşi olduğu zaman dükkanda hocam gel hocam gel içeri. Gidiyor do- dolaptan daha tazesi. Dolapta olan daha taze ve dolapta olandan çıkarıp veriyor. Fiyat aynı ama ona öyle yapıyor çünkü tanımıyor. Şimdi Allah ile Allah da seni tanırsa tamam gel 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 konum içeri gir gel. Oğlum oğlum oradan getir işçisine dolaptan getir. O patron falan aynı dedi. O, tamam lan işte bu o tipten. Demek ki herkese vermeyin demiş. Tamam. Ver ver ver. ver. Şimdi bu da böyle yapıyordu dünyada. Allah'ın hiçbir şey değiştirmiyordu. Allah'ın emrini baş üstüne yapıyordu. Allah seni mağdur eder mi? Böyle Allah olur mu yani? Tövbe estağfurullah. Hayır. Allah inancımız böyle değil. Çünkü bizi yapan odur. Bizdeki numunelerle öyle anlıyoruz. Bir tane bize söz söyleyeyim, son şey olsun. Enes radıyallahu anh, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ın evlatlı kalmıştı. Çocuktu, köle satın almış. Köle gibiydi. Çalmışlar bir yerden, pazara satmışlar. Resulullah neyse gelmiş. Bu adam çocuk büyüdü, delikanlı oldu. Enes radıyallahu anh. Sonra anne babası izi takip ederek çocuğun kim çaldı, nerede satıldı bulmuşlar. Gittiler Peygamber aleyhissalatü vesselam'a gelmişler. Bak bulmuşlar, izi bulmuşlar. Annesi çocuğun, babası çocuğun, amcası çocuğu, üç kişi. Dedi ki senin için duyduk ki demiş Mekke'de bu beldenin en e, salihi, güvenilir, merhametlisidir. Doğru mudur demiş. Doğrudur demiş, ben peygamber. Peki. Adamlar tam damardan vurmuşlar. Çocuğumuzu kaça aldınsa daha fazla fiyat vererek çocuğumuzu ver. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam köleliği kaldıran peygamber dedi ki hayır, ben aldığım gibi vermem. Çocuğu getirelim. Çocuğa sorun. Çocuk sizinle geliyorsa hel git alın git. Sizindir çocuk. Bir şey talep etmeyecek misin? Hayır. Bizde böyle bir şey yoktur. Biz insan satılmaz. İnsan hürdür. Peki adam sormuş, amcası soruyor. Yani sizin yanınızda diyor köle olarak kalmıyor mu? Hayır. Yani köle olmadığını bildiği halde gene mi kalıyor dedi. Köle olmadığı halde isterseniz çağırın sorun dedi. Peki dedi daha şey yapmadan amcası soruyor. Peki biz onu benimle bizimle gelse sen bizden bir şey almadan mı bize bırakacaksın? Evet. Dedi ki o adam, daha bir şey değil. Dedi ki hakikaten girince şehre senin için söylenen bütün sıfatlar senden gördüm ya Muhammed dedi. Daha olmadı ha, sende gördüm ya Muhammed. En cömert, en şefkatli, en bilmem ne saymışlar adamlar. Bunu ha düşmanları sayıyor bilmem ne.
Tamam dedi. Tamam mı? Tamam. Peki. Peygamberimiz dedi ki ama sizi tercih ederse sizinle. Ama beni tercih ederse benimle. Tamam mı? Tamam dediler. Niye tamam dediler biliyor musun? Tefsir, muhaddisler diyor. Çünkü bir çocuk anasını, babasını, amcasını bırakıp elin oğlunu kalır mı? Olmayacağı için tamam ya Muhammed. Anlaşmamız tamam? Tamam. Çocuğu getiriyor. Ondan sonra Enes oturuyor. Enes radıyallahu anh. Oğlum beni tan tanıdın, babasına anasına sarılıyor yapıyor falan, tamam. Oğlum seni almaya geldik. Hayır baba dedi. Oğlum. Anne babasına dedi ki sizden daha hayırlısını buldum. Oğlum şimdi anneni, babanı, amcanı bırakıp bu insanla mı tercih ediyorsun? Evet baba. Çünkü diye başladı anlatmaya. Anlatınca yarıda kesiyor Allah Resulü, diyor ki tamam. Şimdi onlara diyor ki Resulullah'ın cümlesi için bunu niye anlattım şu cümle için? Allah Resulü diyor ki beni tercih edene hiçbir şeyi tercih etmem. Bir de söylüyorum. Beni tercih edene hiçbir şeyi tercih etmem. Yani sen Allah'ı mı tercih ettin emrini? Bu sıcakta, bu Almanya gibi günahta, pazar günü denize gidebilirsin. on sekiz buçuk saat miydi dün?
Hı hı. on sekiz buçuk.
Oruç tuttuk. on sekiz, kaç?
On sekiz buçuk abi.
on sekiz buçuk saat. Ben ise bir buçuk saat İstanbul'la burası. İstanbul Rize bir saat. Eğer ben Rize'ye gitsem buradan iki buçuk saat daha önce açar. Ama ben Rabbimin emrini, bunu, bunu burada gideceksin, bunu böyle yapacaksın. Tamam mı? Dersen. Dedi mi? Dedi. Ben bunu hiçbir şeyi tercih etmem daha. İstersen seksen saat olsun. Allah kahretsin duygusal şey yapıyorsa. Ölsün. Kim ölecek? Ben mi öleceğim? Ha, beni tercih edene, beni tercih edeni hiçbir şeyi tercih etmem. Ve adamlar gidiyor. Enes radıyallahu anh kalıyor. Bak, beni tercih edeni, beni tercih edeni hiçbir şeye tercih etmem. Ama mefhumu muhalifiyle beni tercih etmeyeni hiçbir şekilde tercih etmem onu. Mefhum muhalifiyle de bu mana çıkıyor. Şimdi sen Ramazan'ı böyle baktın mı? Allah'ımın emri dedin mi? Allah beni tercih ederek bunu bana göndermiş mi? Alerresi ve layık. Bu budur. Bu sefer Allah da sana öyle muamele eder. Bırakır mı seni melaikelerin eline? İşin başında o mu? Mutfakta kim vardı dün, dün akşam? Bülent var. Ekmeğin için söylüyorum. Diğer bütün için demiyorum. Biliyorum iştirak amali öbürleriniz var.
Ekmeği ne yaptım? Yanıyor. Bülent işin başında deyince oturdum. Haşr meydanında işin başında kim? Allah. Ben de otururum. Tamamen güven içinde. Allah işin başında. Çünkü Allah yanlış yapmaz. Allah doğruyu yapar, adaletli de yapmaz orada. Ne yapar?
Evet, evet.
Merhametiyle. Ha, isteyen adaletli yapacak. Bana adalet yapmayacak. Ben böyle bir inanıyorum. Bana merhametiyle muamele edecek. Ben adaletle istemiyorum. Siz de istemiyorsunuz değil mi? Öyle yok. Bir, bir. Yok. Sebabı günah. Öyle yok. Ben mecanen affedilmek istiyorum. Ben hesap edilerek sebabın fazla gelmeyeceğini zaten rüyasını gördüm. Sebabımın zaten günahdan üstün olacağını görmedim. Ben kaybettim zaten. Ben size yalan mı söylüyorum?
Anlatmıştın abi.
Anlattım. Allah kahretsin yalan söylüyorsam. Kur'an'da da Allah yemin ediyor. Bazıları abi yapma böyle ya. İtimat ediyoruz. Ben buna yemin ediyorum. Ben haşir meydanda hesap verdim. Rüyamda. Zaten çağırmasına bayıldım zaten. Öyle bir çağırma şekli var ki haşir meydana. Yani çağırmasına bayıldım zaten. Uyandığım zaman netice söyleniliyor dedi. Her şey olmuş, ben baygınmış. Hasenat seyyiat hesap edildi. Seyyiatı galip geldi, cehennemliktir. Üstad diyor ya, kimse fert istikamet tutamaz. Allah peygamberine, Allah peygamberine festakim kememürte, emrolunduğun gibi ol. İstikametten ayrılma. Tek kim ne yapabilmiş ki? Ya ondan sonra ee, sonra ne imdadıma yetişti? Buraya uzun. İştirak amal-ı uhreviye devreye girmiş. Canlı ve ruhlu. Geylani olarak simla gözüktü. Ondan sonra devreye girdi. Bu bizi tanır. Biz de bunu tanırız. Bırakın onu dediler. Peki efendim dediler. Zabanıyla bıraktı beni. İştirak amal-ı uhreviye cemaattan gelen sevap beni kurtardı. Sevabım neyi kurtaracak? Onun için ister miyim öyle bir şey? Zaten yapar mıyım? Adalet der miyim? Ne adaleti? Evde bile ondan sonra zaten feveran ediyorum. Evde adalet yoktur. Hak yoktur. Ne diyorsun abi sen ya? Evde merhamet var, af var, kucaklamak var. Böyle adalet yok. Adalet ne adalet? Dershanede de adalet yok. Merhamet var, af var, kucaklamak var. Adalet şu. Bir ise bir, iki ise iki, üç ise üç. Ve öyle olur mu ya?
Peki hocam, hocam e, merhametle Allah'ın bize karşı muamele etmesi, insan vicdanı bunu nasıl istiyor?
Ak istiyor. Tabii canım. Benim vicdanım rahat.
Yani insan mesela e,
Şundan rahatsız. Ya şu var ya tamam da ama şurada bir kenarda bir günahım var ya. Ona da diyorum ki ya Rabbi. İkide bir tövbe. O niçin tutuyor? Kul yapıyor. Bazen kimse duymasın. Günahlar işe yarıyor.
Nasıl yarıyor biliyor musun? Duymuyor değil mi kimse? Şimdi bir hizmet ediyorsun, birisine bir şey anlatıyorsun, bir şey götürüyorsun, gidiyorsun ya. Fiyakan artıyor da yani böyle artıyor. Böyle firavunlaşacağı zaman o günahlar geliyor. Falan diyor. Falan tarihte yaptığın rezilliği hatırlıyor musun? Kepazeliği. He? He ya. Ya yaptın şu hizmeti. Ya ona bir denk gelse. Oysa bu hizmeti isteyen Allah'tır. Halk eden Allah'tır. Nasip eden Allah'tır. Senin burada ne işin var ki? Senden ne methalin var? Deyince beni iki büklüm ediyor. Demek ki günahlar işe yarıyor. Firavunlaşmama mani oluyor. Onun için orada tutuyormuş. Günahlar insanın firavunlaşmasına mani olan bir unsurdur. Tövbe ettiğimiz halde abi affedilseydi, affedilseydi zihnimizden de çıkardı diyenlere diyorum. Zihninden çıkarsaydı gene o tuzağa düşerdin, gene firavun olurdun. O duracak, affedildin tamam. Hem duana sebep olacak, devamlı dua, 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 tövbe, tövbe, istiğfar. Hem de bir iyilik yaptığın zaman senin firavunlaşmana mani olacak. Hatırlıyor musun falanca? E, estağfurullah hakikaten ya falan. İki büktüm. Kul olmama vesile oluyor günahlar. Ama bana bak. Kul olmamıza vesile oluyor diye güneş demeyesiniz.
Eskileri yeterli abi.
Eskileri yeter.
Dur ben biraz kıl, kıl olayım.
Şu cümleyi bitireyim. <laughs> Biraz günah işleyeyim değil mi? Geçmiş günahlar yeter zaten. Allah. Risale-i Nur. Risale nasıl muvazene getiriyor? Akıl hocaların kim ettiği olanları seçme, yani kim akıl hocaları, kim yani bunlar? Akılları yetseydi, ey sana akıl veren kardeşim, sana akılları, sana akıl verenlerin akılları kendisine, akılları kendisine yetseydi, kendisi düzde olurdu. Sana akıl verene bak bakalım. O sana akıl vereceğine kendisine versin de düze çıksın. Eğer aklı kendisine yetseydi, kendisi düzde olurdu. Uçak düzde giderdi. Kendine yetmeyenlerin sana yete, yeteceklerini bekleme. Kendisi, kendi aklı kendisine yetmemiş. Sana nasıl yetecek? Aklı kül alacaksın. Aha bu. Benim aklım ben zor idare ediyor. Benim aklım benim zor idare ediyor. Nereye kadar idare ediyor biliyor musun? Benim aklım buna götürüyor. Ha yetiyor. Benim aklım dershaneye götürüyorsa, benim aklım Risale okutturuyorsa, benim aklım Kur'an okutturuyorsa, benim aklım orucu tutmasını yapıyorsa, namazı kılmayı biliyorsa, Elemtere'yi okumayı biliyorsa, öp de başına koy, yeter. Daha ne yapacağım? Başkasına hava atmak için mi akıl lazım bana? Desinler diye mi? Şöhret diye mi? Firavunlaşmak için mi? Nemrutlaşmak için mi? Allah'ı unutmak için mi akıllı kullanacağım? Beni namaza götürüyorsa, beni Kur'an'a götürüyorsa, elem terelerimi söyleyebiliyorsam, derse gelebiliyorsam, kitap okuyabiliyorsam, Kur'an okuyabiliyorsam, tamam. Bu işte. Akıl bunun için zaten verilmiş. Kendine akıllı yetmiyor da bana mı verecek?
Kitap desen kitap okumaz. Derse gel dersen gelmez. Onu yap desen demez. E bu akıl ne yapacağım ki buna? Onu koy kenara. İstepne lastik olur belki.